Kürt boksör Agit Kabayel'le Polonyalı rakibi Damian Knyba arasında oynanacak dev boks maçına yalnızca 6 gün kaldı. 10 Ocak'ta ringe çıkacak olan Kabayel, kariyerinde namağlup 26 galibiyetle, rakibi Knyba ise namağlup 17 galibiyetle bu büyük karşılaşmaya çıkacak. Bu kritik mücadeleyi kazanan isim, WBC Geçici Dünya Şampiyonluğu kemerini alarak ağır sikletin zirvesindeki isim Oleksandr Usyk'le şampiyonluk maçı yapma hakkı elde edecek. Maça olan ilgi ise şimdiden zirveye ulaşmış durumda. Satışa çıkarılan 12 bin bilet yalnızca birkaç gün içinde tamamen tükendi. Bu da boks severlerin karşılaşmayı ne kadar büyük bir heyecanla beklediğini gözler önüne seriyor. Hazırlıklarını tüm hızıyla sürdüren Agit Kabayel, 2,01 metre boyundaki rakibi Damian Knyba'ya alışabilmek için antrenmanlarında 2,06 metre boyundaki boksörlerle sparring yapıyor. 1,91 metre boyunda olmasına rağmen bu dev rakiplerin yanında Kabayel'in adeta bir çocuk gibi görünmesi dikkat çekiyor. Tüm gözler şimdi 10 Ocak'ta oynanacak ve dünya ağır siklet boksunu yakından ilgilendiren bu tarihi maça çevrilmiş durumda.